Kıymetli Kastamonlu, Sinoplu hemşerilerim, basınımızın güzide temsilcileri, Kastamonu ve Sinop illerimizi birbirine bağlayan Çatalzeytin Köprüsü'nün tekrar hizmete alınması vesilesiyle düzenlediğimiz programda sizlere hitap etmekten duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. 11 Ağustos 2021 bölgemizde tarihin en yoğun yağışına ve sel felaketine şahit olduk. Sel ihbarını Akdeniz bölgesindeki orman yangınlarıyla mücadele ederken aldık. Bakan arkadaşlarımızla birlikte çok hızlı bir şekilde daha afet bitmeden afet bölgesine ulaştık. Yaşanan afette hayatını kaybeden kardeşlerimize Cenab-ı Allah'tan rahmet ve kederli ailelerine başsağlığı dileklerimi bugün bir kez daha iletmek istiyorum. Yaralanan ve maddi kayıplar olan değerli kardeşlerimize de tekrar geçmiş olsun diyorum. Değerli kardeşlerim, sel ve heyelanın hemen ardından Sayın Cumhurbaşkanımız 13 Ağustos'ta Bozkurt ilçesinde yanımıza geldi. Kastamonu, Bartın ve Sinop illerini afet bölgesi ilan edildiğini açıkladı. Hükümetimizin tüm organlarıyla sahadaydık. Kastamonu, Bartın ve Sinop'ta hasar gören, yıkılan her binaya girdik. Tahrip olan her köprüyü yerinde inceledik. Ateş düşen her haneyle hemal olduk. Vatandaşlarımızın sıkıntılarıyla, sorunlarıyla canla, başla bütün arkadaşlarımızla, bütün ekibimizle ilgilendik. Her zaman olduğu gibi bu üç ilimizde ilk andan itibaren devlet olarak milletimizin yanında yer aldık. Arama ve kurtarma çalışmalarında kayıp ve acılarıyla yürekleri yanan kardeşlerimizin devletimizin arkalarında olmasıyla hissettikleri güven ve umudu gördükçe bizim de azmimiz pekişti. Yaşanan bu felakette millet, devlet işbirliğinin ve dayanışmanın destanını hep birlikte yaşadık. Afette bölgede tarihin kaydettiği en önemli sel felaketini yaşadık. Devlet olarak bütün kurumlarımızla, personellerimiz ve iş makinalarımızla arama kurtarmada canla başla çalıştık. 2779 vatandaşımızı kara, hava ve deniz yoluyla tahliye ettik. Selde denize akan ve deniz trafiğini tehlikeye düşüren 64.700 metreküp tomruğu ilk defa uyguladığımız bir metotla çelik ağlarla denizden topladık. Yıkılan köprülerin yerine 48 saat gibi bir sürede prefabrik menfezlerle bölgedeki devamlılığı, ulaşımın devamlılığını sağlamak üzere geçici köprülerimizi tamamladık ve karşılıklı geçişleri yerine getirdik. Köprü geçişlerinin giriş ve çıkışlarına da bağlantı ve servis yollarını kısa sürede bitirerek ulaşım ihtiyacını acilen karşıladık.
Değerli hemşerilerim, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Kastamonu'daki karayolu hasarlarının kalıcı olarak giderilmesi için 6 adet yapım ihalesini hızlıca gerçekleştirdik. Afetten yıkılan köprülerden biri olan, şu an arkamızda olan Çatalzeytin Türkeli arasında bulunan Çatalzeytin Köprüsü'ydü. Yıkılan 68 metrelik Çatalzeytin Köprüsü'nün yerine yeniden projelendirilen ve 90 metre uzunluğundaki köprüyü 52 gün gibi rekor bir sürede tamamladık. 3 açıklıklı yeni köprümüzün yüksekliğini de artırdık. Bu şekilde olası bir heyelan taşkın anında çok daha güçlü ve çok daha fazla miktarda suyun geçişi sağlanacaktır. Proje kapsamında ayrıca 25 kilometrelik Bozkurt Çatalzeytin Devrekani ayrımı yolu ile birlikte 6 kilometrelik Çatalzeytin Devrekani yolunu da yeniden inşa ediyoruz. Yol projesi ile Batı Karadeniz'deki yerleşkelerin bütünlü sıcak kaplama standardına yoluna bağlamasını amaçlıyoruz. Proje ile Devrekani Çatalzeytin ve Isırganlık Bozkurt arasındaki küçük ve dar bir arazide devam eden eğimli bir dar geçişin fiziki ve geometrik standartlarını da yükseltiyoruz. Ve böylece bölge halkı daha rahat yollarda hızlı ve güvenli bir şekilde de ulaşımını sağlayacak. Değerli arkadaşlar, yaşanan sel felaketinde Kastamonu, Bartın ve Sinop illerinde toplam 1228 kilometre uzunluğundaki 17 adet yolun 155,5 kilometrelik kesiminde hasarlar oluşmuştu. Yıkılan Çatalzeytin Köprüsü'nün yerine prefabrik menfezlerle 48 saat gibi kısa bir sürede köprü ve bağlantı yollarını tamamlamıştık. Küre iki çay arası köprüsünün yaklaşım dolguları heyelan nedeniyle tahrip olmuştu. Köprüyü de çok kısa sürede trafiğe açmıştık. Yine Kastamonu İnebolu yolunun muhtelif kesimlerinde meydana gelen heyelan ıslahı ve onarım yaparak 20 Ağustos'ta da trafiğe açmıştık. Cide Şenpazar Kastamonu yolunda da hasar gören köprüler ve muhtelif kesimlerdeki heyelan ıslahı, temizlik ve tahkimatları 21 Ağustos'ta tamamlayarak yolu trafiğe açmıştık yine. Pınarbaşı yolu üzerindeki Kanlıçay Köprüsü'ndeki hasarı gidererek 12 Ağustos'ta yine köprümüzde trafiğe açmıştık. İnebolu Abana ayrımı Devrekani yolunun 12 Ağustos'ta yine trafiğe açtık. Çatalzeytin Devrekani yolundaki hasarları gidererek kısa sürede yolda devreye almıştık. Yine Azdavay Şenpazar Ağla ayrımındaki hasarları da aynı şekilde gidererek 11 Ağustos'ta trafiğe açmıştık. Bartın Karabük yolunun Bahçecik mevkindeki sel hasarları temizlenerek 18 adet çift menfez ile yine ulaşımı sağladık. Kavlakdibi Köprüsü'nün yerine de yine prefabrik menfezlerle köprü yaptık. Tüm mevkilerdeki hasarları onararak yolumuzu 13 Ağustos'ta trafiğe açmıştık.
Kozcağız Kumluca Abdipaşa yolunda yıkılan Boğazköy Köprüsü'nün yerine 8 metrelik ırmak geçişini sağlayarak bağlantı yoluyla birlikte 22 Ağustos'ta servis yolundan trafiği sağlamıştık. Mobil çelik köprülerle de afet yörelerine ulaşımı acilen sağladık. Selin ikinci ve üçüncü günden itibaren ulaşımları sağlamış olduk. Değerli arkadaşlar, bütün bu acil müdahalelerin ardından bölgedeki tahrip olan yol ve köprüleri kalıcı olarak yeniden yapmak için adeta bir seferberlik başlattık. Selin hemen ardından sel hasarlarının giderilmesi, ulaşımının çok daha iyi ve kaliteli bir şekilde sağlanması amacıyla biri Bartın'da, ikisi Sinop'ta ve yedisi Kastamonu'da olmak üzere 10 ayrı yol ihalesi gerçekleştirdik. Sel sonrası yaptığımız ihaleler kapsamında Kastamonu'da Kastamonu İnebolu yolu Ersizlerdere mevkiindeki Küre İkiçay Köprüsü'nün onarımı ve yolda meydana gelen sel hasarlarını artık gideriyoruz. Devrekani Çatalzeytin yolunun 22 ile 45. kilometreleriyle 51 ile 61. kilometrelerinde yol yapım çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Abana Bozkurt Devrekani yolunun 19 kilometrelik kesiminin de ihalesi yapılmış olup çalışmalara yakın bir zamanda başlıyoruz. Ağlı Azdavay ayrımı Şenpazar yolunun muhtelif kesimlerinde meydana gelen sel hasarlarının oluşturduğu tahribatları düzeltiyoruz. Sinop'taki çalışmalarımız kapsamında da Şevki Şentürk Köprüsü, Otogar Köprüsü, Aliköy Ayancık arası heyelan temizliği, Ayancık çıkışı İkisu Köprüsü arası dolgu ve tahkimat çalışmalarımıza büyük bir hızla devam ediyoruz. Ayrıca Boyabat Ayancık arası kesimde dolgu çalışmaları yaparak servis yolu açtık. Yıl sonuna kadar belirli kesimlerin yapımını da tamamlıyoruz. Türkeli İkisu Köprüsü arası yol temizliği ve tahkimatı ile birlikte 6 kilometrelik kesiminde onarımlarını yapıyoruz. İkisu Köprüsü ile Ayancık arasında 4 kilometrelik kesimde çalışmalarımıza devam ediyoruz. İkisu Köprüsü ile birlikte Yeni Konak arasında 4 kilometrelik kesim onarımı da aynı şekilde devam ediyor. Önümüzdeki günlerde önce Ayancık Otogar Köprüsü'nü, ardından Şevki Şentürk Köprüsü'nde trafiğe açacağız. Bartın ilimizde de Kavlakdibi, Kirazlı, Kumluca 1, Kumluca 2 yapımı ile birlikte Kozcağız, Kumluca, Abdipaşa yolu sel hasarları yapım işlerimizi büyük bir hızla devam ediyoruz. Bu üç ilimizde de daha önce başlanmış olan sel hasarı dışındaki projelerimiz de ayrıca hızlı bir şekilde devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bizler halka hizmeti, hakka hizmet ilkesini benimsiyoruz. Normal zamanda şehirlerimizin imarı için yaptığımız çalışmaları afet zamanlarında kat be kat artırarak devam ediyoruz.
Değerli Sinoplu, Kastamonulu hemşerilerim. Her zaman yakınınızda olan devletimiz afet zamanlarında çok daha hızlı ve yoğun bir şekilde yanınızda oldu. Sel felaketinde Kastamonu, Bartın ve Sinop'taki afet bölgelerinde yürüttüğümüz arama kurtarma çalışmalarında da şahit olduğumuz gibi bu devlet milletimizi hep yanında gördü. Devlet millet el ele, üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir zorluk yoktur. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere hükümetimiz afetin yaralarının sarılması konusunda canla başla çalışmaya devam ediyor. İklim krizinin artırdığı riskler nedeniyle oluşabilecek afetlere daha güçlü bir şekilde hazırlanıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, muhalefet demek ülkesine, devletine, milletine yapılan hizmete düşmanlık etmek değildir. Siyasette, hizmette yarış demektir. Bizde durum böyle değil maalesef. Milletimize olan hizmetimizi artıracak eleştirinin başımızın üstünde yeri var. Ancak bunlar kavgada söylenmeyecek sözlerle, davranışlarla maalesef kötülükle ortaya çıkıyorlar. Siyasi partiler hizmette birbirleriyle yarışırlar. Evet, ancak söz konusu millet ve devlet oldu mu tek yürek olma, bir olmanın zamanıdır. Onlar ne yaparsa yapsınlar, ne söylerlerse söylesinler. AK Parti iktidarı olarak bizler milletimizin aşığıyız. AK Parti olarak milletimizin sorunlarını ivedi çözmek, milletimiz için her zaman daha iyi hizmeti sunmak, eser ve siyasetinden vazgeçmemek tek şiarımız olmuştur. Kastamonu ve Sinop arasında selin hemen ardından menfezlerle acil yaptığımız köprü, çelik köprülerle ulaşımı sağlayan devletimiz yıkılan köprünün yerine çok daha büyük, yüksek ve sağlam olanı rekor sürede yapmayı başarmıştır. Köprümüz milletimize, Sinoplu ve Kastamonulu vatandaşlarımıza, bölge halkımıza hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yollarımız da kısa bir süre içerisinde çok daha rahat, geniş ve kaliteli bir şekilde yapıp bitireceğiz. Tabii burada bir destansı bir mücadele yapıldı. Allah böyle bir sel afet bir daha tekrar etmesin inşallah. Ama olduğu zaman devlet, millet bu büyük zorlukların üstesinden nasıl gelebileceğimizi bütün dünyaya göstermiş olduk. Kendilerini büyük zanneden bazı ülkelerin sel afet durumlarını bizden çok daha önce yaşamış olmalarına rağmen hala da afet bölgelerine müdahale bile etmediklerini dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu da Türk devletinin büyük, güçlü bir Türk devletinin şu anda gelmiş olduğu seviyeyi gösteren çok önemli bir durumdur. O yüzden biz hem milletimizle ifade ediyoruz hem de devletimizin bütün kurumları, bütün çalışanlarla birlikte her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğimizi bütün dünyaya ispat etmiş olduk. Bu da sizlerin sevgili Kastamonulu, Sinoplu kardeşlerimizin de bunda büyük bir emeği vardır. Ben bu duygularla sizleri tekrar selamlıyorum. Tabii bugün açacağımız köprü bu afet sonrası yapacağımız kalıcı eserlerin ilki olduğu için bizim için de çok büyük önemi var. Bu kadar bir rekor sürede iki güzide ilimizi birbirine bağlayan çok önemli bir köprüyü bütün arkadaşlarımız çok büyük bir mücadele vererek çok kısa sürede bitirdiler. İnşallah planladığımız, ihalesini yaptığımız işleri de en kısa sürede bitireceğiz ve afet öncesinden çok daha iyi bir konuma bu iki tane ilimizi ve Bartın ilimizi eskisinden çok daha güzel bir seviyeye getireceğiz. Ben hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İyi günde de kötü günde de her daima milletimizin yanında olacağız. Bu yüzden şahsım ve bakanlığım adıma ve bütün çalışma arkadaşlarıma, ayrıca bu fedakarane çalışan bütün kardeşlerimize, milletimize teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve muhabbetlerimizi sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanımıza değerli mesajlarından ötürü teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Kendisi köprü açılışımızı kurdele kesmek suretiyle köprü girişinde gerçekleştirecektir. Beraberindeki protokolümüzü köprü girişine davet ediyoruz.
Muhammed Bey çekti çekti tamam. Çekti tamam. Şu şey vereyim de dur. Sen biraz daha geri git abi. Geri geri. Tamam tamam çekiyor. Tamam tamam. Çekiyor çekiyor. Tamam. Şu ledçileri de.
Evet, değerli Kastamonlu, Sinoplu, Çatalzeytinli, Türkeli sevgili kardeşlerimiz, hemşerilerimiz. Tabii zor günler yaşadık ama çok kolay atlattık zor günleri. İnşallah Allah böyle bir afeti bir daha vermez. Ama verdiği zaman devlet, millet ne yapacağımız belli. İnşallah bu kalıcı eserlerimizle birlikte böyle olası afet durumlarından etkilenmeyeceğiz inşallah. Tabii bu Çatalzeytin Köprüsü bizler için çok kıymetli. Çünkü bu afet sonrası yaptığımız ilk kalıcı eserlerden bir tanesi bu. İnşallah diğer bütün problemli işlerimizi, yollarımızı, köprülerimizi inşallah kısa sürede yapacağız. Arazide çok büyük bir mücadele var, çok büyük bir gayret var. Hakikaten hem bakanlığımız personelleri, yüklenici firmalarımız büyük bir gayretle inşallah afet öncesinden çok daha iyi günler bizi bekliyorlar. İnşallah el birliğiyle bunları kısa zamanda bitirip sizlerin hizmetine sunacağız. Evet, bugün Çatalzeytin Köprüsü'nün tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.